Evet arkadaşlar, yeni bir sandık açılımı videosu daha hoş geldiniz hepiniz. Bugün yine kendi hesabımdayım ve şöyle 8000 UC'miz var. Şöyle aslında mumya açmak istiyorum. Çünkü şu beyaz mumya oyunda en sevdiğim set. Kesinlikle en sevdiğim set. Hani şu beyaz mumya bana çıkarsa muhtemelen bir daha üstümden çıktığını görmezsiniz. O yüzden şöyle 8000 UC'miz var. Bilmiyorum ne kadar çıkartabiliriz, çıkartabilir miyiz, ne yapabiliriz hiç bilmiyorum. Ama mumya açmak istiyorum. Yani gönlümden mumya geçiyor. Bu arada benim kuponlarım vardı sanki. Kuponlar burada kullanılmıyor sanırım. Çok iyi abi. Önce bir tane tekliği yapıştırayım o zaman. Şöyle geçi kapatalım. Bir onlu şöyle geçsin. Zaten %50 de doluyor aşağıda ama orada mumya vermiyor işte. Sorun orada. Şöyle bastım. Hadi dön birazcık ama lütfen. <laughs> Bu arada vektör çıktı. Ayrıca geçenki oyundaki bütün sandıkları açtığımız videoda şey yapmıştık. Orada da bir 2-3K UC mumyaya harcamıştık. Hani şu anda bir 8K harcayacağız aslında. Bilmiyorum. Belki çıkar, belki çıkmaz. Tamamen şans kovalayacağız. Şurada 50'liğimiz dolmuş. Bir M4 verse en azından materyale dönüşür. O anlamda güzel olabilir. SLR'ı verdi. Çok iyi, çok iyi. İki tane yükseltebilir. İyidir. Şimdi şöyle bir onlu da hızlısından yapıştırdım. Geçi kapalı tutalım birazcık. Ama dön birazcık. Çok zor olma bu kadar. Biraz dönse miydin? Birkaç tane tekli. Bu arada chatte taktikler verebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda canlı yayındayım. Bu videoyu öyle çekiyorum. Chat'teki taktikleri alabiliriz. Şöyle boya veriyor sürekli. Bir 5 tane daha tekli vuralım. Beyler oyun bir kastı. Ne diyorsun Süleyman? Oyun bir kastı ama yok yani vermiyor gibi. Oğlum bayağı kastı lan oyun. Verecek gibi kasıyor yani. Şöyle iki tekli bir onlu yapalım hemen hızlıca. Şöyle ikinci teklimizi de vurduk. Olmadı mı kardeşim? Bir onluyu yapıştırdım. Geçe basmayacağım. Bu sefer geçe basacağım. Bekliyorum abi. Full bekliyorum. Ölümüne. Hadi bakayım. Dön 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 dön. Ama dön sarı ekran falan ver birazcık. Hiç olmuyor. <laughs> Vallahi hiç olmuyor. Yani şu çok zor değil. Olmamalı. Arkadaşlar videoyu çok kısa bir şekilde bölüyorum. Bugün videomuzun güzel bir sponsoru var. Hesap.com.tr. Bu sitede oynadığınız bütün oyunların app'lerini uygun, güvenilir ve hızlı bir şekilde alabilirsiniz. Öncelikle yapmanız gereken şeyler, ben açıklama kısmında bir link bıraktım. O linki tıklayarak şöyle kayıt ekranına gelebilirsiniz. Kayıt ekranına geldikten sonra gerekli bilgileri doldurun ve doldurduktan sonra kayıt olun. Kayıt olduktan sonra sizi sitenin böyle ana sayfasına atacaktır. Ve burada PUBG Mobile UC'de %30'da bir indirim varmış gördüğünüz gibi. Buraya tıklayarak PUBG Mobile UC fiyatlarına bir göz atabilirsiniz. UC fiyatlarına göz attıktan sonra uygun, güvenilir ve hızlı bir şekilde alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Buradaki fiyatlar oyun içine ve diğer sitelere göre gayet uygun. Zaten bunu siz de göreceksiniz. Ben sponsorum olmadan önce de bu siteden alışverişimi yapıyordum. Gayet uygun, güzel ve hızlı bir şekilde alışverişlerinizi yapabilirsiniz siz de. Yapmanız gereken tek şey açıklama kısmındaki linkten kaydınızı oluşturup site içinde alışverişlerinizi gönül rahatlığıyla hızlı, güvenilir ve uygun bir şekilde yapmak. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam edelim. Bir onu daha direkt yapıştırdım bu sefer. Haydi bismillah.
Ya hak. Hadi verdin, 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 verdin. Dönmesi lazım. Birazcık dön ne olur. Abi hiç dönmüyor ya. Şöyle son bir onlu daha yapıştıralım. Bu arada 5000 UC'miz kaldı. Şöyle geç hemen basacağım. Dön ama birazcık lütfen. Dön. Yok. Hiç dönmüyor arkadaşlar. Şöyle şunu birazcık basalım. Aha M4'ü çıkarttım. Abi sevinemiyorum ya. Vallahi sevinemiyorum ya. Ya M4 çıktı sevinemiyorum. Var mı böyle bir şey ya? Abi tek isteğim beyaz mum ya.
Ya daha mumya da çıkacaktır.
Ya tek isteğim kardeş ya.
5K var da.
Ara. Şöyle geçe bastım. Olmadı. Bir tane daha. Şöyle 3 tekli bir onlu yapacağım. Kendi salladığım bir taktik tamamıyla. 2, 3'ü yapıştırdık. Geçi kapatıyoruz abi. Bir onluyu yapıştırdık. 6 şöyle kırmızı olduğunda bir geçe basacağım hemen. Bastım. Dön. Ama dön, mor ekran falan ver, bir şeyler at.
Bak ben sana bir taktik söyleyeyim mi?
Evet, dinliyorum taktikleri.
Askeri sandığa gir şimdi, tamam mı?
Geldik evet. Geliyor boş taktikler aslan.
Şimdi kıyafetleri çıkar şimdi.
Şöyle mi diyorsun?
Çırılçıplak ol. Aynen.
Aynen. Silahı da bırak.
Şimdi aç biraz askeri sandık.
Silahı bırakamıyorum. Ya ne boş taktik var ya. Bu taktik de gelsin.
Aç aç. 10 tane aç. 10 tane aç sen.
10 tane. Dur ya. 10 tane çok. 3.
Ya da 5 tam 5 tane aç hadi senin için.
5 tane yeter ya. 3, 4, 5'i yapıştırdım. Evet.
Tamam. Şimdi malzeme sandığına gel.
Evet. Ya abartıyoruz ama sanki.
Malzeme sandığına gel.
Ya malzeme sandım yok.
Dur dur. Bir tane de buradan aç. Bir tane bir tane.
Ya kardeşim AG harcatıyorsun bana ya. Gelmeyecek şey için ara. Bomboş bir şey yapıyoruz şu an. Hadi hadi mumya gel.
Gir şimdi bir dakika. Dur dur. Şimdi kardeşim onlu mu basacağım? Tekli mi?
Sendeyiz, o taktiği sen vereceksin.
Tamam ha. Bir tane onlu basıyorsun.
Evet.
Ama direkt geç yapma, tamam mı? Tam böyle yere düştüğü an geç yap.
Tamam. Geçimiz kapalıydı değil mi?
Bak bak basıyor bak.
Tam yere düştü anlıyorsun.
Aç bekle, basma. Şak edecek.
Bastım.
Bas şimdi.
Evet. Evet, seni banlayalım. <laughs> Arkadaşı banlayalım Discord'dan.
Biri. <chuckles>
Şöyle birkaç tane daha tekli vurayım ben. Abi M4 çıktı sevinemiyorum ya. Saçmalığa bakar mısın? Şöyle birkaç tane tekli atayım abi. Tekli sanki bir tık daha iyi gibi geliyor bana. İki tekli de atalım. 3 onlu yapalım. Şanssız günümüzde miyiz? Ah! Oley be! Çıkarttım. İşte bu.
Oha.
Direkt oğlum <laughs> evet.
İstediğini alabiliyorsun değil mi?
Oğlum tepki veremedim.
Oy.
Tepki veremedim. Kaldım öyle.
Bak bak bak. Benim sayemde çıktı ha. O taktiği yapmasam çıkmazdı.
Ya Süleyman'a bir dakika hemen Süleyman'a şöyle arkadaşlar gösteriyorum.
Hemen
Süleyman'a şöyle nerede o?
<chuckles>
Roller. Şöyle OP rolümüzü verelim Süleyman'a.
hemen yetkiyi bana ver. Direkt. Hemen.
Eyvallah kardeşim. Takıl birazcık.
Eyvallah.
Oğlum tepki veremedim.
Eyvallah.
Yemin ederim tepki veremedim. Bak arkadaşlar <laughs> yayını geri sarma var mı bilmiyorum da. Yayını bir geri sarın, yemin ederim tepki veremedim. Şimdi hayırlı uğurlu olsun.
Haydi.
Eyvallah. Eyvallah eyvallah.
Tamam. Okeyiz. Bu sandığı çıkarttık. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben kesinlikle ve kesinlikle beyaz mumya aşığı bir insanım. Yani kesinlikle benim için olmazsa olmaz beyaz mumyadır abi, tamam mı? Ama şöyle bir şey var. Şimdi Süleyman, bu sandığı almışız değil mi? Şu sandık geldi bize.
Evet.
Ben buradan beyaz mumyayı alsam canlı yayındakiler olsun, videodakiler olsun. Yani kulağımız çınlar gibi duruyor değil mi? Hani şunun içinden beyaz mumya alsan. Çünkü millet ne bekliyor? Ya mavi alacaksın ya alevli alacaksın.
Yok çalım ya. Bence herkes beyaz mumyadır abi. Sor çete.
Abi söverler bak. Bize direkt söverler. Ben %100 eminim bundan.
Ya ateşli mumya alsan uzun süre giymezsin. Hani beyaz mumya sadedir.
Abi beyaz ölümüne beyaz ölümüne giyeceğim.
Hani fight'ta falan.
Çıkartmam üstümden.
Sonuçta senin hesabın hani sen kendi seçeneğin bence.
Evet. Ama ben şunların ikisinden birini almazsam bana ara bir söverler.
Kendi tercihin.
Anlatamam. Evet arkadaşlar, biz düşündük taşındık. Şimdi şöyle bir şey var. Gelişmiş malzeme seçim paketini çıkarttık. Ya ben burada çok iyi biliyorum ki, çok çok iyi biliyorum ki ben buradan beyaz mumu aldığım an bana söveceksiniz yani. <laughs> Bundan çok eminim. Çünkü hani şuradaki nihai setler dururken, hani alevli mumya ve mavi mumya dururken hani beyaz mumyayı almamı çok istemeyeceksiniz. Çünkü beyaz mumyayı seven çok fazla kişi yok aslında. Hani destanslardan bile genelde sarı mumyayı seviyorsunuz. Ayrıca şu an iki tane nihai varken benim oradan destansı almam bayağı bir sıkıntı yaşatacak sizin gözünüzde. Ben öyle tahmin ediyorum. Ama ben yine de oradan yani tamamen beyaz mumya. Videonun başında dediğim gibi beyaz mumyayı alırsam hani kesinlikle üstümden çıkartmam diyordum size zaten farkındaysanız. O yüzden şöyle yapacağız. Şöyle bir şey karar verdik. Kalan 3300 UC'miz var. Buradan iki tane daha onlu vurup şurayı tamamlayacağız. Ardından da hani bir tane daha nihai olması açısından şuradaki nihai seti deneyeceğiz. Haberiniz olsun. En azından belki oradan bir nihai çıkartmış oluruz. Çıkartma ihtimalimiz var diye düşünüyoruz. Öyle yapacağız. Hadi hayırlısı bakalım. Şöyle iki onlumuz daha vuralım. Belki buradan bir nihai mumya atar. Yani niye olmasın? Yaptın. Hadi. Ah be.
Oy. Ah be.
Bir korkutayım.
Yazık.
Siz de bir korkutayım dedim ama he, korktunuz ufaktan bir. Şöyle kardeşim iki kere iptal. Hatta fake attım. Üç kere iptal. Bastım. Şöyle geçimizi yapıştıralım. Hadi dön. M4.
Hadi lan. Hadi lan.
Ya bu ne?
Sen PUBG Mobile'i dolandırmış adamsın burada.
Hadi lan. <laughs> Lan elde demezsek.
Hadi.
Şimdi buradan ne gelirse gelsin materyal alacağız değil mi? Boyalar hariç çünkü bu var. Bu var, bu var, bu da var. Ne gelirse gelsin materyal alacağız. Bu da güzel olacak. M4 verirse çok güzel olur. Güzel bir materyal.
Tüh.
Olsun olsun bir materyal.
Ha, bir materyal.
2200. Şimdi. Abi oradan ben... Yok, gönlümden mumya kopuyor arkadaşlar ya. Vallahi gönlümden mumya kopuyor ya. Bu arada şeye bakalım ufaktan bir. Destan sayımıza bakalım. Koleksiyonlardan değil. Şöyle 78 adet de destansımız var. Bakalım bunu başta gösterecektim aslında. Başta göstermeyi unuttum. Bakalım kaç destansımız olacak video bitişinde. Çünkü Royal Pass'ten de destansı gelecek. Royal Pass'te yüzledik. Şöyle nihai açalım beyler değil mi ya? Yüzleyemeyiz ama.
Aynen.
Yani en azından 2000 UC'miz var.
Şans belki.
Şans dediğin gibi. Şansı birazcık deneyelim. Belki buradan nihai çıkartırız. Hani sandıktan nihai almayacağız ya. Şöyle ikinci onlumuzda vurduk. Kuponlarımız varken kuponları bir burada harcayalım. Çünkü 30 UC'lik açıyoruz şu an. Şöyle birkaç tane geçli vuralım ya. Burasının gerçi animasyonu çok kötü değil ama. Araba geldi.
Böyle sandıklarda tekli daha şanslı oluyor ya.
60 UC olmuş ama neyse biz şey yapalım. Onlu vuralım. Malzeme parçacığı geldi.
Oha.
O malzeme değil ha.
Ha,
<laughs> O parçacık. Yaptık. Abi hiçbir şey vermiyor. Ben aşırı şanslıyım galiba.
tekli aç biraz. Yok mu?
Bir tane bu garanti miydi?
Yok herhalde.
Değildi galiba değil mi? Bu ara 480 Royal Pass'ten UC geliyor mu ya?
Yüz demedik ya, yok.
Heh, geliyor. Allah yanlış yere tıkladım. Şu Royal Pass'teki UC'mizi... Lan oğlum yine yanlış yere tıkladım.
Lan sakin ol.
Ama ne yapayım? Fake atıyor. Şuradan bir destansıyı daha aldık. Bir mi aldık, iki mi? Bir aldık değil mi? Aynen. 40 UC'miz daha var. 522. 540 mıydı onlu? Aynen. Şey alalım.
5.
Şurada nerede o? Şuradan şundan alalım bir tane. Bir onu daha vuralım.
Aynen.
Bak genelde böyle nihai sandıklarda ne oluyor biliyor musun? Hani şimdi biz bir tane materyal çıkarttık ya oradan.
Evet.
Genelde bir sonraki onlu da yine materyal çıkıyor. Hani öyle bir şey olabilir mi? Deniyoruz. Olmuyormuş. <laughs> Olmuyormuş demek ki.
Olmuyormuş.
Tamam, sorun yok, sorun yok. Şuradan soldaki ödüllerimizi de hızlı bir şekilde toplayalım. Kayıda da baktım tekrardan bir kayıt açık mı diye. Açıkmış, süslememizi de aldık. Burası kaç oldu? 55 mi? Tamam, burayı şöyle günün ilkiyle birazcık da kendimize yatırarak bir şeyler yaparız buradan da, öyle düşünüyorum. Şimdi abi geldik o ana. Beyler açıyorum bunu. <clears throat>
Hadi.
Arkadaşlar bir kere daha söylüyorum. Bana herhangi bir şekilde kötü yorum yapmayın. Rica ediyorum. Burada eminim ki hani hem alevli mumya hem de ruh yiyen mavi mumya nihailer olduğu sürece nihai almadığım için bana çok kızacaksınız. Ayrıca madem destansı mumya alıyorum, genellikle siz sarı mumyayı daha çok seviyorsunuz. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Ya benim oyunun başından beri, şu mumya geldiğinden beri mumya aşkım bambaşka yani. O yüzden kesinlikle mumya alacağım. Zaten bu videoya girerken de amacımız mumya almaktı. O yüzden böyle bir sandık geldi elimize. Yine de mumya alacağım. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bedavadan bir sandıktan istediğiniz mumyayı veya yükseltilebilir M4'ü nasıl alırsınız onu gösteriyorum şimdi çok hızlı. Şöyle ben beyaz mumya setine almak istiyorum. Şöyle bir yaptık burayı. Ala bastık ve hayırlı uğurlu olsun. Beyaz mumyamız hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Gördüğünüz gibi beyaz mumyayı çıkarttık.
Vatana millete.
Vatana millete hayırlı olsun. <laughs> Oh be. Sonunda be sonunda. İsmail abi sana çok çok teşekkür ederim. Valla sağ ol yani kesene bereket. Adam her türlü desteği yaptığı gibi şimdi bir de geldi benim hesabıma şey yatırarak destek oldu. Şuradan da bir buz diyarı benden sana hediye abi o zaman. Yok çıkmadı o kadar. Bak tam 12 UC'm var tam da 12 UC ne diyorsun? Yok.
Valla İsmail abinin hakkı ödenmez ya adama.
Ya İsmail abi var. Bak ciddi diyorum.
Allah razı olsun.
Süleyman'la zaten şakasına demiştik hani öyle bir şeyi. Ama yani sen de ciddiye aldın bir tık. Eyvallah abi. Kesene çok çok bereket. İnşallah dayıları senin olsun diyeceğim. Zaten dayıları <laughs> sende var. <laughs> O yüzden diyemiyorum da hani anladın mı? Ama abi tekrardan çok teşekkür ederim hediyen için.